Tacikistan pazarında Türk firmalarının bilmesi gereken en kritik fırsatlar neler? Ben Beyza, burası BAZ Girişim. Bugün sizlerle 60 saniyede Tacikistan pazarını inceliyoruz. 10 milyon nüfuslu Tacikistan, Orta Asya'nın kalbinde, Çin ve Özbekistan gibi devletlerle komşu. 2024'te %8,4 büyüme göstererek bölgenin en hızlı büyüyen ekonomilerinden biri oldu. Tacikistan en çok ne ithal ediyor? Motorlu taşıtlar, makineler, elektrikli cihazlar, hububat ve değerli metaller. Bu tablo bize Türkiye'nin otomotiv sanayi makineleri ve gıda ürünlerinde ciddi bir fırsat alanı olduğunu söylüyor. Peki ihracat tarafında neler oluyor? Tacikistan'ın en büyük gelir kalemleri alüminyum, altın, pamuk ve madenler. Yani ülke ham madde odaklı bir ekonomi yürütüyor. İşte burada Türk sanayisi için girdi tedariği ve ortak üretim yatırımları çok değerli hale geliyor. Ve kritik bir bilgi var. Türkiye, Tacikistan'ın 3. büyük ihracat ortağı. Bu, lojistik ve kültürel bağlarla birleştiğinde pazarda hızla konumlanmak için güçlü bir avantaj demek. Tacikistan pazarı Türk ihracatçıları için hem sanayi ürünlerinde satış hem de tarım ve gıda teknolojilerinde yatırım fırsatları sunuyor. Siz de Tacikistan'da benim ürünüm için fırsat var mı diye merak ediyorsanız bizimle iletişime geçin. Ücretsiz ihracat check-up hizmetimizden faydalanın. Sizin için pazar potansiyelini hep beraber birlikte inceleyelim. İhracatla kalın.